Çok güzel bir yere geldik. Kıble Dağı'ndayız. Kıble Dağı Camii şu anda sisli olduğu için gözükmüyor. Burası dağın zirvesinde yapılmış bin yüz otuz rakımlı bir yer. Yani eğer sis müsaade ederse burayı ben size göstereceğim daha sonra. Burası aslında bin sekiz yüzlü yıllarda ahşaptan inşa edilmiş. bin dokuz yüz altmışta da bir yangın çıkmış burada. Aynı yılda Yusuf Yılmaz tarafından taştan yapılmış bura. E, iki yılda yeniden yapılmış bu cami. Yakın zamanda da açılmış. Yani sis bazen izin veriyor, bazen izin vermiyor. Bunu da zaten görselini internetten görebilirsiniz. Rize'nin e, Güneysu ilçesinde burası. Dediğim gibi Kıble Dağı Camii burası. Burası bulunduğumuz yerde Kıble Dağı. Sisli olduğu için her yer e, çok fazla da aşağı gösteremiyoruz ama dediğim gibi burası bin yüz otuz rakımlı bir yer. Şimdi caminin içine doğru gidelim. Çok tepedeyiz. Eğer burada bulunduğumuz süre içerisinde bu sis kaybolursa aşağı size gösterebiliriz. Şu anda dağın en zirvesindeyiz. En zirvesi ne demekse zirvesindeyiz işte yani. Çok güzel bir cami bu cami. Aşağısı gözükmüyor. Çünkü oldukça sisli. Umarım buradan giderken bu sis kaybolmuş olur. Tekrar size çekebilirim burayı. Bakın yukarıdan nasıl gözüküyor. Sisler. En tepedeyiz. Şimdi caminin içine gireceğiz. Bir de caminin içini görelim.
Kıble Dağı Camii'nden görüntü böyle. Dediğim gibi eğer buraya gelirseniz ki geliniz. Burası çok güzel bir yer. Maalesef ki sislerle karşılandık. Ee, görsel şov veriyor bu gör-, sisler bize ama görsel şov verirken alt taraftaki manzarayı çok fazla göremiyoruz. Dediğim gibi dağın zirvesindeyiz şu anda. Mükemmel bir yer. Çok güzel bir cami. Yapandan da Allah razı olsun. Sevgili dostlar, Kıble Dağı Camii'nden üzülerek ayrılıyoruz. Eğer vaktiniz olursa burada piknik de yapabilirsiniz ileride. Kıble Dağı Camii'nin ilerisinde hemen mesire alanı var. Cami burada, zirvede. Karşı tarafta mesire alanı var. Bu güzel camiden istemeyerek de olsa ayrılıyoruz.